Whole diss track against Youngboy, and this ain't no little regular diss track. Choppa going all out. He put billboards up of this diss track in Youngboy hometown. He took direct inspo from Hit 'Em Up, and then the music video was basically an NBA YoungBoy depiction getting degraded. Like, he had this man on the leash. Then he dropped the pick on
Whose real name is Kentrell Gaulden, is facing dozens of charges accusing him of being involved in a large-scale prescription drug fraud ring. Now, he'd been held in jail for almost a month since his arrest.
NBA YoungBoy ve NLE Choppa arasında 2022'de saygılı bir selamlaşmayla başlayıp 2025'in en şok edici diss parçasına dönüşen o ateşli gerilim sokaklara taşsaydı ne olurdu? Şöyle hayal edin. Hip hop'un en çok konuşulan iki yıldızı kimsenin beklemediği sokak düzeyinde bir hesaplaşmanın içine girdi. İnterneti kasıp kavuran hikayeye hoş geldiniz. NBA YoungBoy ve NLE Choppa'nın sözlü rakiplerden fiziksel yarışmacılara dönüştüğü, ham, filtresiz anı gösteren, hali hazırda viral olan, ağızları açık bırakan yeni görüntülere dalıyoruz. Saygının ilk kıvılcımlarından kesik kafalara ve ruhani bir savaşa dönüşen patlayıcı atışmaya kadar bu, rap camiasını büyüleyen bir düşmanlığın tam hikayesi. Bu videoda bir hip hop çatışmasının nasıl görünebileceğini yeniden tanımlayan kavganın her ritmini, her drop'unu ve her yumruğunu inceleyeceğiz. Bu rekabetin kökenlerine, her şeyin 2022'de nasıl başladığına, basit bir selamlaşmanın nasıl tam teşekküllü bir hesaplaşmaya dönüştüğüne ve yeni görüntülerin hikayeyi nihayet anlatan eksik parça olduğuna geri döneceğiz. O yüzden kemerlerinizi bağlayın, abone ol tuşuna basın ve NBA YoungBoy'un NLE Choppa ile kavga ettiği yeni görüntülerin ardındaki gerçeği ortaya çıkarırken bizi izlemeye devam edin. Çünkü bu sadece viral bir klip değil, oyunda bir dönüm noktası. Sizi koltuğunuza bağlayacak drama, drama ve dramanın derinliklerine inmeye hazır olun. 2023 yılının başlarında Memphis şehri dedikodular ve rekabetlerle çalkalanıyordu ve yeni bir gerilim şekillenmeye başlıyordu. Sürekli gündeme gelen isim NBA YoungBoy'du. Havalı duruşu ve sokaklara özgü sözleri onu modern bir ikon olarak gören hayranları arasında tanınan bir isim yapmıştı. Ancak müzik endüstrisi çatışmalarla beslenirken YoungBoy ve NLE Choppa arasında yeni bir fırtına yaklaşıyordu. Anlatılanlara göre bu hikaye doğaüstü bir dokunuşa sahipti. Choppa yıllardır sektördeydi. Listelerde yükselen hitler çıkarmış ve meditasyon, kristaller ile sevgi ve şifa mesajı veren kendine özgü bir pozitiflik markasıyla bir niş oluşturmuştu. Ancak YoungBoy'un yükselişini takip eden uzun süredir devam eden sürtüşmeye karşı bağışık değildi. Kariyerinin ilk günlerinde Choppa, YoungBoy'da sokak gerçeklerini ne kadar çiğ olursa olsun anlatmaktan çekinmeyen yükselen bir yıldız görmüştü. Bazı hayranlar YoungBoy'un müziğini bir tür ahlaki risk, rapçiyi idolize eden gençler arasında şiddetin nasıl yayılabileceğine dair bir uyarı olarak bile görüyordu.
Ancak ikisi arasındaki sürtüşme yeni değildi. Önemsiz görünen bir havaalanı yüzleşmesi hikayeye dönüşmüştü. Kalabalık bir iç hatlar havaalanında aynı bölgeden iki sanatçı yolları kesişmişti. Gidiş salonunda bir tartışma patlak vermiş, küçük bir kavga tam teşekküllü bir yüzleşmeye dönüşmüştü. İddiaya göre Youngboy diyeceğimiz biri diğerini ateşli silahla tehdit etmişti. Olay güvenlik kamerası tarafından kaydedilmiş ve görüntüler internette hızla yayılmıştı. Polis daha sonra tehdidin bir öfke anında yapıldığını ve halka yönelik olmadığını açıklamış olsa da görüntüler devam eden bir husumet olduğu algısını yarattı. Choppa ve Youngboy kavganın ardından husumeti uzakta tutmak için bilinçli bir karar almıştı. Halka açık kavgalara girmemeyi kabul ettiler. Ancak bu havaalanı olayının ötesinde daha büyük bir anlatı vardı. 2020'de trajik bir olay tüm rap camiasını sarstı. King Von'un cinayeti. Bu genç rapçinin kaybı endüstri genelinde dalga etkisi yaratmış ve birçok sanatçıyı daha geniş çaptaki konumlarını sorgulamaya itmişti. Genç bir rapçinin ölümü ve bunun silahlı şiddetin gerçekliğini ile sokaklardaki yaşamın kırılganlığını nasıl vurguladığı, Choppa üzerinde kalıcı bir iz bırakmıştı. Bu, sanatçının hayatında kişisel ve ruhani bir dönüşümün zeminini hazırlayan arka plandı. 2023 yılının ortalarında Choppa, kendi ruhani uyanışı hakkında açıkça konuşmaya başladı. Şifa, meditasyon ve bütünsel iyi oluş temalarını müziğine dahil etmeye başladı. Bu değişiklik, özellikle ham, filtresiz sözleriyle tanınan bir rapçi için radikaldi. Dönüşüm yolculuğunu ve dinleyicilerini daha sağlıklı bir zihniyete yönlendirmeye çalıştığı yolları paylaşmaya başladı. Hatta tamamen pozitif hislere adanmış bir Instagram sayfası bile açtı. Ancak müzik endüstrisi bu tür mesajlara karşı nazik değildi. Pozitif, iyileştirici içeriğe olan ilgi daha azdı. İzlenme sayıları daha düşüktü. Etkileşimi daha az viraldi. Sanatçının varlığı azalmaya başladı. Deneyimli bir emektar olan Choppa, rap oyununun her zaman drama, çatışma ve manşetlerle beslendiğinin farkındaydı. İyi planlanmış bir düşmanlığın bir sanatçıyı yeniden gündeme getirebileceğini, duygusal bir patlamanın izlenme sayılarını ve liste pozisyonlarını fırlatabileceğini görmüştü. Bu nedenle sanatçı Nle Choppa aniden bir diss parçası üretmeye başladığında bu markasının yeniden sorgulanmasını gerektirecek bir karardı. Parçanın adı KO idi. Başlık basitti ama içeriği her anlamda karmaşıktı. Her zamankinden çok daha karanlık bir şeye işaret eden ilk dizelerle başlıyordu.
Rüyamda küçük bir çocuğun başını elimde tutuyordum dizesi, gerçeküstü, neredeyse sinematik bir unsurun ortaya çıkmak üzere olduğunu hemen netleştirdi. Rüya, sanatçıya çok özel bir şekilde geldi. Kesik bir kafayı elinde tuttuğunu ve bunu kurbanın babasına çarpık bir uyarı olarak götürdüğünü görmüştü. Rüya o kadar yoğundu ki, uyanır uyanmaz ilk düşüncesi bir ruh sağlığı uzmanından yardım almak değil, bu vizyonu somutlaştırabilecek bir parça yaratmaktı. Hedeflediği kişiye bir mesaj gönderecek bir şiddet görsel metaforu. Bu bir metafor değildi. Parçaya eşlik eden video, kesik kafanın korku filmi düzeyinde bir sunumuydu. Sanatçı, pervasız değilse bile cesur bir hamleyle bir kabusu savaş ilanına dönüştürdü. Kesik bir kafanın görüntüsünü bir kameranın önüne o kadar ayrıntılı bir şekilde yerleştirdi ki videoyu izleyen herkes hedefi anında tanıyabiliyordu. Bu şok değeri internetin çıldırmasının ana faktörüydü. Twitter çılgına döndü, Instagram tepkilerle dolu taştı. YouTube yorumları inançsızlık, öfke, hayranlık ve açık kınama bulanıklığı içindeydi. Bazıları parçayı sanatsal, yeni bir ifade biçimi olarak gördü. Diğerleri ise saygınlık çizgisini aşmak olarak. Ancak parçanın hikayesi görsellerle bitmedi. Hip hop camiasının önde gelen isimlerinden DJ Akademiks, durumu gerçek zamanlı olarak masaya yatırmak için canlı yayınına çıktı. Atışmaları büyütme, daha da yaygınlaştırma, tartışma yaratma yeteneğiyle tanınır. Parçanın onun platformunda görünmesi, en azından önümüzdeki birkaç hafta boyunca kaçınılmaz bir konu olacağı anlamına geliyordu. Parçanın zamanlaması da önemliydi. Youngboy popülaritesinin zirvesindeydi ve parça rekabete dayanmak için hit olmak zorundaydı. Ardından gelen tartışma kendi içinde basitti. Bu gerçek bir atışma mıydı? Choppa'nın uyurken aldığı ruhani bir vizyonun, kozmik bir mesajın ürünü müydü, yoksa ayrıntılı bir tanıtım hilesi miydi? Bunu yanıtlamak için müzik endüstrisinin nasıl çalıştığını anlamak gerekir. Drama, tartışma, atışma potansiyeli. Bir diss parçası yarattığınızda anında manşetler yaratırsınız, tepki videoları alırsınız, tutkulu tartışmalar yaşarsınız, tüm dünya sizi izler. Bu, pozitif, iyileştirici içeriğin sağlayamadığı bir etkileşim düzeyi getiren bir fenomendir. Endüstri, pozitif mesajlara karşı asla cömert olmamıştı. Bunlar niş bir pazardı. Buna karşılık tartışma, drama ve insanların bir rap atışmasına yaptığı duygusal yatırım izlenme sayılarını ve gelirleri fırlatabilir. Peki bu hesaplanmış bir hamle mi? Olasılığı göz ardı etmek zor. Ancak parçanın içeriğini göz ardı edemeyiz. Choppa sadece genel tehditler savurmuyordu. Ahlaki suçlamalarda bulunuyordu. Youngboy'un müziğiyle gençliği zehirlediğini, rap'in şiddet, olumsuzluk ve toksisite dolu bir yaşam tarzının katalizörü olduğunu iddia etti.
Bu suçlama yeni değildi. Yıllardır tartışılan bir konuydu. Youngboy'un tarzı ham, filtresiz, agresifti. Bazıları kendisine hayran olanlar üzerinde gerçek zararlı etkileri olabilecek bir sokak yaşam tarzını yücelttiğini savundu. Kendinizi ahlaki bir otorite olarak konumlandırırsanız, insanları ışığa yönlendirmek isteyen bilinçli bir rapçi bir çelişki oluşur. Bir yandan sevgi ve şifa vaaz ederken, diğer yandan kesik bir kafa içeren bir diss parçası yayımlarsınız. Bir mesajın tutarlılığı önemlidir. Bir gün ruhani bir rehber, ertesi gün agresif, şiddet yanlısı bir rapçi olabilirsiniz. Bu tutarsızlık güveni sarsar. İnsanların sanatçının pozitif mesajlara gerçekten inanıp inanmadığını yoksa sadece bir imaj satmak isteyip istemediğini sorgulatır. Bunun ötesinde diss parçasının kalitesi de eleştirildi. Bazı yorumcular bunu rap tarihinin en kötü diss parçalarından biri olarak adlandırdı. Video tıklama almış olsa da parçanın sözleri, kelime oyunları, akışı ve genel icrası yetersiz bulundu. Youngboy gibi bir kalibrede birini hedeflerken bir diss parçasının ihtiyaç duyduğu knockout vuruşuna sahip değildi. Bu tartışma, tüm atışma sadece görseller veya abartıdan ibaret. Özgünlük ve anlatının gücü gibi daha büyük bir soruyla ilgili. İnternet tepkilerle patladı. Aylardır sessiz kalan sanatçı şimdi yeniden gündeme oturdu. Ancak ana soru şu olmaya devam ediyor. Bu, yanlışları ortaya çıkarmak için gerçek bir girişim mi, yoksa yeniden ilgi çekmek için hesaplanmış bir hamle mi? Sohbet devam ediyor ve hikaye hala devam ediyor. Önümüzdeki günler halkın, hayranların ve endüstrinin bu beklenmedik hesaplaşmayı nasıl değerlendireceğini ortaya koyacak. Ve şu soru akıllarda kalacak. Bu gerçek mi, yoksa tartışmanın dikkatin para birimi olduğu bir dünyada öne çıkmak için yaratılmış bir hikaye mi? Video yayımlandığı an internet patladı. NBA YoungBoy'un çiğ, filtresiz enerjisini, NLE Choppa'nın cephesini yırtan dizelerini hip hop sohbetinin her köşesinde yayıldı. Ancak yüzeyin altında drama stüdyonun çok ötesine, sokaklara, yasal mercilere ve rapteki özgünlüğün nabzını hala hisseden bir neslin ruhuna uzanan bir ağırlık taşıyor. Bu gerçek mi yoksa tartışmanın dikkatin para birimi olduğu bir dünyada öne çıkmak için yaratılmış bir hikaye mi? Her şey halka açık bir açıklamaya dönüşen bir rüya ile başladı. Choppa'nın NBA YoungBoy ile Kavga Ettim adlı parçası, ana akım, itibar odaklı yayınların tipik kaygan, listeye hazır dizelerinden yaratılmamıştı. Bunun yerine bilinçaltının halka açık bir platformla buluştuğu bir yerden geldi. Kişisel bir vizyonun ilahi esinlenmiş olabileceği veya sadece uygun bir bahane olduğu bir nokta.
Choppa hayranları için bu rüya bir özgünlük nişanı haline geldi. Sanatçının Youngboy kadar kutuplaştırıcı bir figürle yüzleşmeye istekli olduğunun bir işaretiydi. Ancak icrası, görsel olarak agresif, lirik olarak zayıf, rap camiasını gruplara ayıran bir fırtına başlattı. Şiddetli bir karşı cevap talep edenler, sessizlik çağrısı yapanlar ve ikisinden de kariyerleri ve kamu güvenliği adına atışmayı sona erdirmelerini rica edenler. Bu durumun katmanlarını açalım. İlk olarak NBA YoungBoy'un itibarının temelini düşünün. O, adı gerçek sokak kredibilitesi taşıyan bir adamdır, sadece bir şarkı sözünde bir başlık değil. Youngboy, şarkı sözlerinin anlattığı türden şiddeti yaşamış, artık sadece bir sanatçı değil, riskleri bilen mahallelere derinden bağlı bir kişi. King Von davası, risklerin ürkütücü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Kayıtlardaki bir husumet, gerçek hayata taştığında bir hayat kaybedildi. Bu hikaye hala taze, rap hayranlarının kolektif hafızasına kazınan acı verici bir bölüm. Şimdi Choppa'yı kadraja alalım. O farklı bir hikaye. Sahneye çıktığı andan itibaren imajı hızlı bir akışa, gösterişli kişiliğine uyan yüksek enerjili bir çocuktu. NBA YoungBoy ile kavga etmeyi hayal ettim diss parçası bu imajı tersine çevirmeye çalıştı ancak güçlü bir saldırı hedefine ulaşamadı. Eleştirmenler karşı cevap vermeyi zorlayacak türden vurucu sözlerden yoksun olduğunu iddia ediyor. Rap'te diss etmenin sanatı sadece hakaret etmekten ibaret değildir. Yaratıcı kelime oyunlarıyla ilgilidir, rakibi yanıt vermeye zorlayan veya itibarını kaybetme riskini göze aldıran türden. Choppa'nın dizeleri birçok kişiye yüzeysel geldi. Bir manşet yerine bir zayıflatma gibiydi. Bu yanlış adım, parçayı düşük kaliteli olarak nitelendiren Waka Flocka gibi önde gelen isimler tarafından dile getirildi. Ancak bu etiket teknik eleştirinin ötesine geçiyor. Choppa'nın yüzleşmenin ciddiyetini yanlış değerlendirmiş olabileceği daha geniş bir bakış açısını yansıtıyor. Bir atışmadaki herhangi bir yanlış adımın geri tepebileceğini anlayan deneyimli sanatçılar için bu yanlış hesaplama pahalı bir hata. Underground'dan gelen eleştirmenler, örneğin Wale, devreye giriyor. Youngboy'un diss'i tamamen görmezden gelmesi gerektiğini savundu. Bu bakış açısı, düşük kaliteli bir disse dikkat çekmenin zararlı olabileceği pratik bir anlayıştan geliyor. Özellikle de diss, Choppa'nın yeni kazandığı sokak kredibilitesini zayıflatabilirse. Fikir şu ki, eğer Youngboy yanıt verirse, farkında olmadan Choppa'ya şu anda eksik olan meşruiyeti verebilir. Sessizlik güçlü bir karşı strateji, diss'in kendi anlatısının katalizörü olmasına izin vermek için bir yol haline gelebilir. Ancak riskler yüksek kalmaya devam ediyor. Youngboy ev hapsinde. Bu durum hem misilleme yapma yeteneğini sınırlayabilir hem de güçlü bir geri dönüş için katalizör görevi görebilir. Eğer çiğ bir güçle yanıt vermeyi seçerse, filtresiz, sınırsız sözlerle Choppa'yı kamusal bir düşüşün derinliklerine sürükleyebilir.
Youngboy'un sınırları aşmaya, başkalarının yasak bulacağı konular hakkında konuşmaya istekli olması, yıllarca konuşulacak bir yanıtla sonuçlanabilir. Klasik, kariyerleri değiştiren bir diss parçası. Ancak diğer senaryoda olası, youngboy sessiz kalabilir. Buradaki mantık basit ama derin. Sokaklarda kural şudur: Düşmanınız hata yaparken asla sözünü kesmeyin. Eğer Choppa'nın dissi bir hataysa, youngboy herhangi bir yanıtın Choppa'ya sadece eksik olan itibarı vereceğini düşünebilir. Bu nedenle sessizlik, başlı başına bir ifade olacağı için en tehlikeli hamle olabilir.